Bugün sizlerle FIFA Dünya Kupası'ndayız. Evet arkadaşlar, böyle merak etmeyin, hemen başlıyoruz. Şimdi çeyrek final heyecanındayız. Çeyrek final heyecanı. Son altı bitti. Videoyu birleştirdim. Şimdi çeyrek final heyecanında bakalım neler olacak. Göreceğiz hep birlikte. Brezilya, İspanya, videoyu da tutup bakabilirsiniz. Şimdi İspanya ile kapışıyoruz. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Çeyrek final heyecanlı. Neymar pasını. Neymar. Neymar Junior oyun kasıyor lan. Yani neyse, Neymar attı. on numara Neymar. Neymar atıyor. Koke gidiyor. Benjut tutuyor. Güzel, güzel. Hop, olmadı. Du du oğlum. Oğlum. Tut. Şimdi Seki bu yaz gidiyor, olmadı. Koke olmadı. Hop hop. Fere olmadı. Kaydı, boşa kaydı. Neymar gidiyor. Hop. Tablo Silva. Koyesur. Oğlum nereye atıyorsun la? Neymar'la şov golümüz yok mu? Neymar'la şov gol. Güzel. Evet, devam. Neymar Show devam edecek. Vinicius Junior Show da var. Hop. Zaten az kaldı. Son iki maç kaldı galiba. Yarı final, çeyrek final. Vur oğlum. Oy! Kaçtan mı lan? doksandan mı oldu valla? Şimdi yirmi dokuzuncu dakikalar. Jules, Neymar. Neymar'dan şık bir gol. dört sıfır. Buralarda Neymar.
Gobertör. Ferdi. Neymar Junior. Ver. Neymar <laughs> artistik yapacağım. Evet arkadaşlar, Neymar artistik yapacaktı ama olmadı. Şimdi şimdi Koke Mortar gidiyor. Gol yiyeceğiz. İlk golümüzü yiyeceğiz ha. <laughs> Hiç gol yemedik şu ana kadar. kırk beş dakika İspanya şeyinde kazanıyor. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyor maç. Yiyeceğiz lan golü. İlk golümüzü yiyoruz İspanya'ya karşı. Oyunda kasıyor. Aha şimdi biz gol atmaya gidiyoruz. Ne yapıyorsun geri zekalı? Bir gram beyni çalışmıyor. Gelişine vuracağım. Hayır gidiyor. Hop güzel. Uzaklaştırıyorum. Oğlum bak yine aldı ya. Oğlum da iyi oynuyor. Evet gönderdik. Topu. Neymar çıkıyor. Neymar çıktı. seksen üçüncü dakika. Yarı final heyecanı, final heyecanı. Bebeğimi, bebeğimi, bebeğimi. Şimdi verdim doksan iki ve maç bitiyor, video da bitiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.